Şimdi de sorularımızı Acil Tıp Uzmanları Derneği Başkanı Profesör Doktor Başar Cander'e soracağız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Özellikle son günlerde acillerde oldukça yoğun bir hasta sayısının olduğu söyleniyor. Siz ne dersiniz, acillerde son durum nasıl? Özellikle bu üçlü salgından dolayı bir değişim var mı?
Şöyle, Aralık ve Ocak ayı aslında bizim her zaman pik yaptığımız aylardı acil servisler için. Ama bu pandemi döneminde bu piklerin dönemleri değişmeye başlamıştı. Yani bazen Kasım ayı, bazen daha öncesi veya yaz dönemine doğru kaymalar olabiliyordu. Şimdi aslında biz o normal sürece gelmiş durumdayız. Aralık ve Ocak ayları acil servisler tıklım tıklım dolu. Ama bu yılın bir özelliği var. Daha önce gördüğümüz yoğunluktan çok daha fazla bir yoğunluk var. Bunda değişik faktörler etkili. Şu anda acil servisler özellikle yeşil alanları tıklım tıklım dolu. Hasta sayıları normal başvuruların iki üç katına çıkmış durumda. Tabii zaten çok yoğun çalışırken acil servisler bu kadar sayı çok daha yoğun bir ortam oluşturuyor. Böyle olunca da yoğunluk, kalabalık ve hasta hizmeti farklı bir düzeye geliyor.
Hocam peki en sık hangi şikayetlerle başvuruluyor ve bu acillerin yeşil alanından kastınız ne? Bizi dinleyenler ve bilmeyenler için de bunu anlatır mısınız?
Yeşil alan aslında hani daha basit şikayetlerini ayakta başvuruların alındığı yer. Bunların yani öyle hayati tehlikesi olmayan hasta grubudur. Hasta grubu bu alanda özellikle bu dönemde zaten beklediğimiz şey bu. Gribal enfeksiyonlar, ateş, baş ağrısı, boğaz ağrısı gibi semptomlarla başvurular çok fazla. Ama buna özellikle bu dönemde şunu görüyoruz. Halsizlik, bu semptomların uzamış olması, bir de bu hani normalde üst solunum yolu enfeksiyonu dediğimiz bu semptomların biraz daha yaygın bir şekilde alt solunum yollarına ilerlemiş olması. Yani bir nevi zatürreye, pnömoni dediğimiz zatürreye çevirmiş olması bu hastalık yani biraz daha fazla, bu da üçlü olmasından kaynaklanıyor. Herhalde yani normal seyirde biraz daha çabuk ayakta atlatacağımız hastalığı daha zor atlatıyoruz ve akciğerlere enfeksiyon daha çabuk yayılıyor.
Peki bir yaş ortalaması var mı hocam en sık başvuranlar arasında?
Şu anda tabii ki orta yaşla yaşlı grup daha fazla olmakla birlikte yine gençlerde de yaygın. Dolayısıyla hani herkesi içine alan bir salgın görünüyor. Ama yani hani şu yaşlar demek doğru değil.
Hı hı. Peki ağır durumda başvuranlar var mı? Yoğun bakım ünitesine sevk ettiğiniz hastalar oluyor mu?
Tabii ki işte bu hastalar özellikle eğer akciğerlere iniyorsa enfeksiyon daha sonra bütün vücudu kaplıyor.
Bu işte bu ağır seyreden hastalar genelde ya daha yaşlı hastalar olabiliyorlar. Vücut direnci iyi olmayan veya ek hastalığı olanlarda bu daha çabuk akciğerlere iniyor ve akciğer enfeksiyonu eğer zamanda müdahale yapılmazsa, iyi bir tedavi görmezse biraz da bu vakalar dirençli bütün vücuda yayılabiliyor ve sepsis dediğimiz çoklu organ yetmezliği, hani enfeksiyonun kanla ilerlemesi diyelim, bu bütün vücudu etkileyebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu durumdaki hastalar yoğun bakıma sevk edilmesi gereken hastalar. Ama burada da şöyle bir sorunla karşılaşıyoruz. Zaten siz de takip etmişsiniz. Bu dönemde yoğun bakımlar çok dolu ve dolayısıyla özellikle İstanbul özelinde yoğun bakımda yer bulmak gerçekten yani altın değerinde olan bir dönem geçirdik.
Hı hı.
Hastalar yoğun bakımda yer bulmakta zorlandığımız bir dönemde bize başvuruyorlar.
Hı hı.
Evet.
Peki grip, nezle, Covid sıralaması yapsak en sık başvuranlar hangileri bu noktada, ne dersiniz zatürreye dönmeden?
Şimdi nezleden sonra geliyorlar. Genelde grip dediğimiz aslında daha önce tetkiklerin çoğunda H bir N bir daha çok görünüyor. İnfluenza diyelim. İnfluenza daha çok görünüyor. İkinci sırada da Covid testleri pozitif çıkıyor. Yani en sık pozitif çıkan influenza görünüyor.
Hı hı. Peki belirtilerde bir değişiklik var mı hocam? Yani şiddetli baş ağrıları deniyordu. Bir varyantta boğaz ağrısı dendi. Bu sıralamada herhangi bir değişiklik var mı?
Yok, hastadan hastaya değişiyor ama ortak bulgular genelde baş ağrısı, boğaz ağrısı, halsizlik, ateş, bunlara bazen bulantı, kusma ekleniyor ama öksürük bu dönemde biraz daha karşımıza çıktı. Öksürük yani mesela normalde bu kadar ilk semptom olmaz. Bu dönemde biraz daha özellikle dirençli öksürükle karşı karşıyayız.
Hı hı. Söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir nokta varsa onu da dinlemek isteriz.
Ben de. Ben teşekkür ederim. Tabii ki bu konuda özellikle kalabalık ortamlarda daha dikkatli olması. Biz bir ara Covid döneminde hijyen kurallarını çok iyi öğrenmiştik. Yani bu kış döneminde kalabalık ortamlar ve kapalı ortamlar çok olduğu için yine hijyen tedbirleri mutlaka uyulması, özellikle de enfeksiyon belirtileri olan kişilerin tanıdık yakın çevreyi ziyaret ederken, yani ek hastalığı olabilecek, direnç düşüklüğü olabilecek yaşlı insanları ziyaret ederken daha dikkatli davranmasını öneriyoruz. Koruyucu tedbirler çok önem arz ediyor.
Çok teşekkür ederiz bize zaman ayırdığınız için. Doktor Bana Doğruyu Söyledi. Bugün Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Yoğun Bakım Biriminden Profesör Doktor Necmettin Ünal ve Acil Tıp Uzmanları Derneği Başkanı Profesör Doktor Başar Cander'le son dönemde yaşanan salgının seyrini konuştuk. Haftaya farklı bir konu ve konukla tekrar bir arada olmak dileğiyle.